Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Dünden beri görüşmeyeli. Umarım her şey yolundadır, asayiş berkemaldir. Bugün ayın 13'ü oldu. 13 Eylül 2024. Pazar diyecektim. Pazar nereden? Sen araya nereden giriyorsun ya? Ne alakası var? Cuma günündeyiz canım arkadaşlarım. Hepinize güzel cumalar, güzel hafta sonu başlangıçları diliyorum. Ve karşınıza bugün Beşiktaşlı Beşiktaşlı çıkıyorum. Sağ olsun koyu Beşiktaşlı bir arkadaşımın 2 gün önceki hediyesi. Orijinal yani ha, Beşiktaş'ın kendi ürünü. Bak burada da Adidas, Adidas yazıyor şurada da. Her şeye rağmen arkadaşlar, Türkiye'deki o çürümüşlüğe, kokuşmuşluğa rağmen spora da sirayet eden tabii ki Beşiktaş yine de her şeye rağmen iyi. Bence iyi. Gerçi geçen gün Van Bronckhorst falan işte şeyi görmeye gitmişler. Tayyip'i görmeye gitmişler. Niye görmeye gittilerse. Orada <laughs> Metin'in lideri geliyor ona Willkommen diyor. O da Dutch diyor. Ben yani Willkommen Almanca, sen bana ben Dutch anlarım falan diyor. Hollandaca bilirim falan diyor. Lan o adam ne anlasın? Şunu bir ikaz etsenize, Van Bronckhorst'u çok cahil bir adamın karşısına çıkıyorsun falan diyor. O adam I speak kürsü diyen bir adam. Dutch muç ne bilir Willkommen Willkommen. Sanki Dutch desen Dutch konuşacak adam sana. Hollandaca konuşacak. Neyse. Yine de Beşiktaş, yani Türkiye ile olan sevgi bağımız Beşiktaş'la olan böyle şey, o Beşiktaş sevgisiyle olan maslahat güzarlık seviyesinde. Yine de bir bağımız var yani Beşiktaş'ta o bağ. Canım arkadaşlarım, ben şimdi şeye geçiyorum, Sesli Gazete'ye geçiyorum. Siz de bir like atın, bir abone olun. YouTube'un katıl butonundan filan hani şey ısmarlayayım ben, çay çorba ısmarlayayım filan derseniz Patreon'dan filan, onlar öyle şeyleri de kalbinizden geçiyorsa yapabilirsiniz canım arkadaşlarım. Ben şimdi şu hemen jingle'ımızı açalım. Jingle bird, jingle bird. Evet, başlıyorum. Evet, buradayım. Şimdi şunu da kapatalım. Bir daha karşımıza ikide bir çıkıp durmasın. Şimdi bakalım bugünün haberlerinde neler varmış. Şöyle ben yukarıdan başlayıp aşağı doğru ineceğim. En son gördüğüm haberden Ümmetinin lideri Gırtlak Ağası Marmara Üniversitesi'ne gitmiş. Orada Marmara Üniversitesi Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi diye bir şey varmış. O ne demekse Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi. Her yere kendi adını koyuyor. Yani kültü olacak ya adam. Ondan sonra orada bu arada tabii Marmara Üniversitesi'nde çökecekler arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde bir haber yapmıştık. Marmara Üniversitesi'ndeki bir kampüste okuyan çocukları ta böyle İstanbul'da cehennemin dibine bir yere göndermişler. Siz artık burada okuyacaksınız falan diye. O tabii Ziverbey'de falan Marmara Üniversitesi'nin kampüsü böyle çok şey bir yer yani, o Hasanpaşa bilmem ne. Şimdi Hasanpaşa bizim zamanımızda ben Marmara'da okurken, ben de Marmara mezunuyum, ben Marmara'da okurken yani daha böyle yeni yeni binalar falan çıkıyordu.
Şimdi tabii oralar çok değerlendi. Hele Ziver Bey filan. Oo, süper oldu. Şimdi ona bir şekilde çökecekler. Onun şeyini yapıyorlar. Külliye mülliye bunlar hikaye. İşte açılışında konuşuyor demin. Biz diyor çok da ben bunu diyor tabii bizzat şahsi olarak takip ettim ben. Edersin tabii, sen tek adamsın. Sen TOKİ konutlarından kuponu arazi peşinde dolanan bir adamsın. <laughs> Onu mu etmeyeceksin? Sonra böyle işte bahanelerle orada tabii inşaat var, bilmem ne var, ihale var, para var, rant var. Sanki millete hizmet ediyor. Neyse işte orada bir külliye mi ne açmış bu <laughs> kendi adını taşıyan. Ya biraz mütevazi ol değil mi diyeceğim. Yani bu sefer de benim adımı koymayın, en azından başka birisinin adını koyun falan. Orada konuşurken konuşmasının içerisinde Marmara Üniversitesi'nin mezunu olmaktan gurur duyuyorum diyor. Bilmiyoruz. Yani daha diplomanı göremedik. Gurur duyuyormuş Marmara Üniversitesi. Ben de Marmara Üniversitesi mezunuyum ama sen de aynı üniversiteden mezunsak bu gurur duyulacak bir şey değil benim için yani. <laughs> Marmara Üniversitesi mezunuymuş. Hangi bölümden mezun oldun sen ya? 4 yıllık mı? Diplomayı da bir görseydik iyi olacaktı ama neyse bakalım. Hadi mezun olmuş. Hadi öyle olsun. Kimse görmedi, bilmedi, etmedi hadi. Tek uçağın inmediği Balıkesir Havalimanı'nın geliri 1 milyon TL, gideri 169 milyon TL. İşte feraset, <laughs> işte ekonomi yönetimi, ümmetinin lideri gibi bir ekonomisti ülkenin başına 22 sene boyunca geçirirsen olacağı bu. Sen onu geçirirsen ülkenin başına o da sana böyle geçirir. 1 milyon TL geliri varmış. O gelir de nereden elde ediyor bilmiyoruz. 169 milyon TL de gideri. Bu da tabii o şey fecaatlarından bir tanesi. İşte geçiş garantili falan ya. Ulan Kütahya'da havalimanı var. Afyon'a yaptınız, Uşak'a yaptınız, Ankara'da var yani Balıkesir'de oğlum siz Balıkesir'de zaten. Yani bu ne, nasıl, ne tip uçakların inmesini bekliyorsunuz oraya? Yani Balıkesir'den Kütahya'ya şey falan mı organize edeceksiniz? Uçuş seyahat falan mı yapacaksınız yani? Yani adamlar bir de her yere biz yaptık, onu yaptık, havaalanlarıyla donattık, köprülerle donattık. Lan bu kadar <laughs> yani Türkiye'yi zarara uğratacaksan donatma ki zarara uğratma gibi bir dertleri yok yani zarara bilerek uğratıyorlar. Orada dediğim gibi nerede bir inşaat var, orada bir AKP'li var, orada bir rant var demektir. 169 milyon ve bu hiç bundan da bir vicdan azabı falan da çekmiyor adamlar. Düşünsenize bir tanesi çıkıyor. Lan bir tanesi o kadar adamsınız ya. O kadar yani binlerce AKP'li bir tanesi çıkıp ya biz ama bu ya hem haramdır hem hoş değil hem etik değil. Yani böyle bir şey olur mu ya kardeşim filan. Hiç yani kendi içinizde mi birbirinize böyle muhalefet olmuyorsunuz? Hani kendi planlarınızla, projelerinizle, aile içerisinde bile konuşsan 4-5 kişilik bir aile olsan kardeşler filan, kızım oğlum işte şurada biz ev alacağız filan alalım mı? İşte iki kardeşler yok alalım, yok oradan almayalım. Yani herkesin katılımı olur. Ya kardeşim kendi içinizde bile mi yok yani bu ya? Biriniz çıkıp demiyor ya bu ülkeyi zarara uğratmak olur filan diye, yok. Herkese onu söylememesi için zaten <laughs> gerekli parayı pulu verdiği için kimse de ona itiraz etmiyor.
Ersan Şen, Narin Güran'ı öldürenin idam edilmesini savunuyorum. Allah Allah. Biz senden daha farklı bir çıkış bekliyorduk ya. Biz senden bu <laughs> o ailenin avukatlığına falan soyunmanı bekliyorduk. Çünkü nerede it berduş, dolandırıcı, kaçak, katil varsa onların avukatlığını üstlendin. Değil mi? Reza Zarrab'dan tut da işte o depremde yıkılan işte o müteahhit, onun avukatlığı da dahil olmak üzere nasıl oldu da Narin Güran'ı öldürenin idam edilmesi için ben de anlamadım. Orada para olmadığını mı gördün? Oradan bana bir şey çıkmaz, oradan bana ekmek çıkmaz falan dedi. Öyle yapıyormuş işte, savunuyormuş yani. Evet, İmamoğlu'na kaptıracağımız tek bir Türk milliyetçisi yoktur demiş. Soğan, soğan cücüğü arkadaşlar. Tek bir milliyet. Lan kim ne yapsın senin götü boklu Türk milliyetçini Allah aşkına. Türk milliyetçisi dediği de bu yani, benim oyum %1 şu anda. Hani Türk milliyetçilerini falan kaptı yani. <laughs> Kendisine oy verenlerden bahsediyor. Yani kaptırırsak onları %1'lik oyum %0.5'e düşer. %0.5'e düşerse belki ümmetin liderinin gözünden de düşerim. Ona destek konusunda hani çok şey yapamam. Ondan sonra o işte benim malikaneler, işte çiftlikler, arabalar bilmem neler falan. Onlara yani bir daha böyle bir şey kazanamayız falan diye onun derdi bu. Yani senin yok, kim ne yapsın lan senin Türk milliyetçini? Askerimizi tükürüğüyle boğarım diyenler bir yanında olacak, diğer yanında Türk milliyetçileri olacak. Yok böyle bir dünya demiş. Yok öyle bir dünya. <laughs> Nasıl bir dünya var? %1'le geleceksin, ikinci turda muhalefetim diye Tayyip'e destek çıkacaksın. O destekten sonra da sana çiftlik verecekler. S-600 bilmem ne verecekler değil mi? İngiltere'de malikanen falan var. Değil mi? Öyle bir dünya var. Evet. Merkez Bankası'na bavulla 5.8 milyar dolar gelmiş. Onlar İmam Hatip parasıdır ya. Niye gelsin ki yani? İmam Hatip yaptıracaklardır. Nereden geldi bilmiyoruz. Sorsalar yayın yasağı gelir. 5.8 milyar dolar. Ülke mafya, ülke çete. Her gün biz söylemesek de kendileri zaten gördüğümüz haberlerle bize bunları ispatlıyorlar. Tabi çete temiz parayla uğraşmaz. Para aklar. Kara parayı alır, onu aklar. 5 bavulla ne kadar... Ya dünyada artık şey mi kaldı lan? Yani o <laughs> dokunduğumuz o kağıt para kaldı mı yani? Allah aşkına kim taşıyor? Kimin üzerinde var? Bazı ülkeler tamamen artık tedavülden kaldırmayı bile düşünüyor. Hem kontrolü daha iyi bilmem ne falan diye, neyse. <laughs> Kim uğraşıyor lan buna? Maganda mısınız oğlum siz? 5.8 milyar dolar gelmiş. Tabii kara para işte deyince bu yani. Kara para aklama olmazsa zaten başka şekilde gelir yani. Hesaptan hesaba aktarılır. Şu olur bu olur yani. Bavulla geliyor bir de.
Hulusi Kokar, Allah'tan korkmayanlara, kuldan utanmayanlara söyleyecek sözüm yoktur demiş. Vay da var vay. Vay da senin zaten söyleyecek bir sözünün olmaması lazım. Allah'tan korkmayanlara, kuldan utanmayanlara ama bu adam <laughs> Allah'tan korkmayanlara, kuldan utanmayanlara derken nedense yorumları kapatıyor. Bak, Allah'tan da korkuyor, kendisine yorum yapılmasından da korkuyor. Bak, Allah'tan korkmuyorsan eğer, yani neden korkabilirsin? Demek ki bir tek Allah'tan korkuyorsun. Bir tek Allah'tan korkuyorsan kardeşim yorumları niye kapatıyorsun? Bak yorum yapılmıyor buraya. Onu kapatmış yorumlara. Niye? Çünkü ne bok olduğunu kendisi de iyi biliyor. İnsanların kendisine neler söyleyeceğini o da çok iyi biliyor. Ondan dolayı söyleyecek sözümüz yoktur demiş. <laughs> Söyleyecekse bir de kuldan utanmayanlara diyor ya, namussuz. İşte bunları böyle tepene çıkartırsan sana ahlak namus dersi vermeye başlarlar. Yıllardır yapıyorlar zaten. 81 yaşındaki hasta tutuklu Arslan tahliye edilmiyor. Kızı Reyhan Ören, Dilan Polat serbest, tek suçu barış istemek olan annem içeride. Bu kadından terörist çıkartmışlar arkadaşlar. Bu kadıncağızdan, bu teyzeden terörist çıkartmışlar. 81 yaşında ve hasta. 81 yaşındayken genelde insanlar hasta olurlar. Tahliye etmiyorlar bunu. Çünkü bu kadının Dilan Polat'tan çok daha fazla suçu var. Tabii çok fazla, çok çok daha suçlu. Barış istemek olan annem içeride. Muhtemelen ya bir cumartesi annesi gibi olabilir ya da ne bileyim hani bir Kürtlük meselesinden falan olabilir. Ki olabilir yani. Ne olursa olsun 81 yaşında ya. Lan her gün yapıyoruz yani değil mi burada? Yani ülkede çoluk, çocuk, kadın hiç kimsenin bir güvenliği yok. Can güvenliği yok, mal güvenliği yok. Hiçbir şey yok yani 81 yaşındaki kadın. Namussuz Rezalet İşleri Bakanı Yılmaz Tunç bunları görür mü? Görmez öyle şeyleri. Nerede görecek yani? O Dilan Polat var. Ya, hukukumuz bizim ülkemizde şeydir. Nedir? Özerk ne deniyordu ona? Hukuk serbest, adil ne diyorlardı lan unuttum bak. Türkçem de çok zayıfladı ya. Kimse parmak sallayamaz falan gibi bir şey söylemişti. 81 yaşındaki hasta tutukluya. Ümmetinin lideri teröristler için, Sivas katliamını yapan adamlar için, Hizbullahçılar için filan şey çıkarmış, af çıkarmış adam ya. Af çıkarmış adam, düşün yani. 81 yaşındaki kadın. Yargı bağımsızdır. Ha, oydu. Yargı bağımsız. Ha, bağımsız. Tarım ve Orman Bakanı Yardımcısı Ebubekir Gizli Gider. <laughs> Böyle bir adam varmış. Gizli gizli <laughs> gidiyor. Kötü bir espriydi, özür dilerim. Tarım ürünlerinin ithal edilmesi eleştirilerine yanıt vermiş. Dışarıda daha ucuzsa ne yapacağız?
Geri zekalı adam. Dışarıda ucuzsa onu al diye orada değilsin. Dışarıda ucuzsa senin ülkendeki tarımla uğraşan çiftçin elinden o mesleğini kaybetmesin, Türkiye'nin tarımı ölmesin diye neler yapabilirsin? Bunu yapacaksın. Yani bu geri zekalı heriflere yemin ediyorum ilkokuldan tekrar başlatıp, yani elif bayla falan başlatacaksın. Alfabeyle falan başlayacaklar yani. Mal oğlu mal. Türk bir ülkenin en önemli kalemlerinden bir tanesi tarımdır. Tarım çok önemli bir şey. Herif Tarım Bakanı yardımcısı bunun farkında değil yani. Ucuzsa oradan alırız diyor. Senin çiftçin ölsün ya, onlar ne olacak diyor. Rekabet. Ya inanılmaz bir şey. İnanılmaz yani. Yani zeka kırıntısı yok. Mal. Narin cinayetinde tutuklanan aile üyelerinin 20'ye yakın hat alıp arama çalışmalarını manipüle etmek için asılsız ihbarlar yaptığı ortaya çıktı. Ailenin hepsini tutacaksın, <laughs> atacaksın hapse yani, yargılayacaksın. Ulan namussuzlar, bir işiniz gücünüz yok yani, öldürme. Lan bu nasıl bir şeydir ya? Nasıl bir tezgahtır ulan bu? Oğlum 8 yaşında bir kızı öldürüyorsunuz ve herkes bunun iştirakçısı oluyor yani. Ya böyle, ya inanılmaz bir şey ya. Ya hakikaten bazen diyorum ya, gerçekten çok istiyorum yani. Yani ben intihar edebileceğimi düşünen bir adam değilim. İntihar etmem, edemem de. Yani bir göktaşı möktaşı düşsün dünyaya, yok olalım gidelim ya. Ya vallahi billahi düşsün. Olmadı en kötü Türkiye'ye düşsün yani, o alsın götürsün ya. Yok olmaz. Hep bütün dünyaya düşsün. Düşsün ya. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? 8 yaşındaki çocuk. Adam 20 tane hat alıyorlar manipüle etmek için yani. İçinden bir tane de namuslu adam çıkıp ya bu kızcağız öldürülmüş ya. Ya gidelim bunu kim yaptıysa bunu bulalım. Yok yani. Mafya lideri Kürşat Yılmaz'ın Konya ziyaretinde kullandığı geçen haberini yapmıştık. Çakarlı aracın MHP Giresun Milletvekili Ertuğrul Gazi Konal'a ait olduğu ortaya çıktı. Aracın sahibi milletvekili olduğu için yasalar gereği kolluk görevlilerince durdurulması, aranması ve ceza uygulanması olanağının olmadığı açıklandı. Ya terörist adamlar hem çete hem mafya hem terörist. Bildiğin terörist yani bu. <laughs> Adam çete reisi çıkartmışlar. Olmayan hukukun içerisinde hapisten çıkartıyorlar. Başka daha kimler var? Bizim bilmediğimiz varsa içeride. Alaaddin Çakıcı'yı biliyorduk. Bu çıktı. Daha başka kimler var yani? <laughs> Onları da söyleyin de kaç kişi çıkmış, kaç kişi dışarıda geziyor. Bilelim yani.
Arama yapılamıyor bilmem ne. Arama yapılamıyor. Mecliste de sorulamıyor mu yani senin çete, mafya başındaki adam senin arabanda ne geziyor filan diye. Yani devletin imkanını, devletin kendisine verdiği milletvekili dokunulmazlığını, aracını, çakarlı aracını, çakarını neyse adam bir mafyanın hizmetine sunuyor. Ve bu fils de putler, bande de fils de putler, vatansever, vatanperver, biz vatan hainiyiz, teröristiz ya. Sorgulayamıyorsun bunu. Sorgularsan yine vatan haini oluyorsun. Hümmetinin lideri yüz binlerce insanın gözaltına alındı. <laughs> Bir an baktım acaba Recep Tayyip Erdoğan parantez içinde parodi hesap mı filan diye. <laughs> Gerçekten. Öyle gerçekten yani. Recep Tayyip Erdoğan parodi hesap mı diye baktım ilk cümleyi okuduğumda. Yüz binlerce insanın gözaltına alındığı, binlercesinin idamla yargılandığı, hemen her ailenin yaşanan acılardan nasibini aldığı, demokrasinin askıya alındığı, 12 Eylül askeri darbesinin aradan geçen 44 yıla rağmen unutmadık, unutmayacağız. 15 Temmuz işte bilmem 28 Şubat 12 Eylül bizim için hepsi aynıdır filan diye. Darbe sayesinde bugünlere kadar gelebilmiş adam, yaptığı darbeyle bugünlere kadar gelebilmiş adam orada 12 Eylül darbesini eleştiriyor. Hayır, yüz binlerce insanın gözaltına alındı. Sen de almadın mı? Aldırmadın mı? Almaya devam etmiyor musun? Ulan hakkında 30 bin kişiye hakaret davası açmışsın sadece. 14 yaşında çocuk da var, 85 yaşında amca da var. Girmiyor mu yani? 50 bin kişi, 60 bin kişi şu anda içeride. O kadar KHK'lısı bilmem nesi bilen 2, 3, 4, 5 milyon insan yani. <laughs> Ahlaksız herif. Dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olan Boğaziçi Üniversitesi'nin kayyum atamaları sonrası düştüğü hal. Staff Listening Room. Vay. Kampüste yer alan bir konteynerin kapısına personel dinlenme odası yazıldı. Yazının altına İngilizcesi eklendi. İngilizce çevirisinde Staff Listening Room. <laughs> Dinlenme odası. O dinleme odası olmuş. Pasif yaparsan eğer fiili belki <laughs> dinlenme olur. Yani being listening falan neyse. Personel, şuna bak ya. Hakikaten ha, Boğaziçi Üniversitesi. Boğaziçi Üniversitesi'ni düşün. Boğaziçi Üniversitesi'nden çıkıp İngilizce bilmeyen adamı döverler yani bizim zamanımızda. Yok öyle bir şey. Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdiysen orada bir kaliten var. Toplum içinde bir itibarın var. Saygı görürsün filan. <laughs> Şuna bak ya. Oh la la. Korkunç.
Bitmiş. Aha bitmiş. Çok iyi. Güzel. 18 dakika. Yeter ya. Yeter. Ne olacak arkadaşlar? Sesli gazetede zaten bu kadar olur. Bundan iyisi can sağlığı. Şöyle şunu bir şuraya getireyim. Evet. Şimdi Sesli gazetemiz bitti arkadaşlar. Yarın cumartesi. Yarın bakalım bir sesli, canlı sesli yaparız diye tahmin ediyorum. Ondan sonra iki haftaya cumartesi de yapamayacağız canlı. Ama başka bir şey yapacağım. Bir sürpriz yapmayı düşünüyorum şu anda. Bir sürpriz başka bir yerden, farklı bir coğrafyadan. Çok farklı bir coğrafyadan olacak. Yalnız olmayacağım. Başka arkadaşlarla, dostlarla birlikte bir şey yapmayı düşünüyoruz bakalım. O sürprizi de söylemeyeyim ben. Yani tabii Karadeniz'de doğalgazın çıkması sürprizi gibi bir şey değil ama yani o kadar etkili olmasa da yine de idare eder. Ben gidiyorum o zaman. Kendinize siz iyi bakın. Öpüyorum. Kucaklıyorum sizleri. Özgür olun, özgür kalın. Canlarım, bir tanelerim.